Ancak biz bu tip sempozyumları niye yapıyoruz? Birinci maksadımız elbette ki tarihimizi, değerlerimizi ortaya koymak. İşte büyüklerimize vefa e, duygumuzu ortaya koymak. Gençlerimizin e, büyüklerini tanımasına yardımcı olmak. Ama sadece bu kadar değil. Aynı zamanda geleceğimizi inşada da buradan hareket etmek. Demin Cengiz Hocam da söyledi. Yani hem mazi, şimdi haldeyiz ama istikbali de göz önünde bulundurmak gerektiği düşüncesindeyiz. Bu çalışmalarla aslında daha çok da biz istikbale yönelmek istiyoruz. Elbette ki arkeoloji, buna benzer çalışmalar son derecede önemli. Yani maziyi iyi bilmezsek, oradan neleri alacağımızı iyi bilmezsek geleceğimizi doğru inşa edemeyiz. O zaman Bilge Kağan'ın dediği gibi üstte gök çökmese, altta yağız yer delinmese bile Türk'ün ili ve e, ili dağılır. Yani o bakımdan biz bunları bileceğiz ama bunlar üzerine bir gelecek inşa edeceğiz. Bu gelecek inşaı dikkatten uzak tutarsak olmaz. Peki gelecek inşada bu geçmişi bilmenin bize sağlayacağı faydalardan biri nedir? Birisi şudur. Ben ocaklı gençlere de sürekli söylüyorum. Demek ki bir kere istediğimiz başarı, istediğimiz çalışma insan takatının üzerinde değil. Niye değil? Çünkü ecdadınız geçmişte bunları başarmış. O zaman ne düşünecek bizim gençlerimiz? Ben de yapabilirim. Nasıl onlar geçmişte dünya çapındaysa, dünyanın parmakla gösterdikleri ise ve halen de dünya bunlara imrenerek bakıyorsa, yeniden dünya ölçüsünde işler başaran gençler siz olabilirsiniz diyoruz. İşte birinci bu sempozyum yapmamızın birinci sebebi yetişmekte olan gençlerimizin içinde böyle bir ateşi yakmak. Onları böyle bir büyük geleceğin derdiyle dertlendirmek. Şimdi tabii burada demin Cengiz Hocam da söyledi. Açıkçası tebliğ sunanlar arasında genç araştırıcıların sayıca da bayağı bir yekün tutmuş olması ve şunu da söyleyeyim, son derecede ihatalı, insicamlı, düzgün tebliğler sunmuş olması bizim Türk gençlerinin, Türk genç ilim adamlarının gelecekten, gelecekleri bakımından ümit var olmamızı sağlıyor. Ben Tonyukuk anıtlarının e, kazı